Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Dungeon Hunter altı mobil R P G oyununa karşınızdayım. Evet, bugün konumuz teğmenler. Ee, geliştirme, bozma, yeniden yapma, hangisiyle oynayalım, nelere önem verelim, hangi alt özellikler önemli, bu kırmızı yıldızlar nasıl e, çoğalıyor, bunları dikkate alacağız. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, bu bir mobil R P G oyunu ve karakter ve ekipman gelişimi üzerine e, savaş P V P tarzları çok aşırı olmayan, genelde gelişim üzerine ağırlık verdiğimiz ve çeşitli etkinlik saatlerinde oynadığımız bir oyun niteliğinde. Ve bu oyunda da önem verdiğimiz bazı şeyler var. Mesela bunlardan biri e, teğmen pozisyonu. Ve bu oyunda da teğmenler çok e, etkili pozisyonda. Şimdi ben kendim üç tane teğmenle oynuyorum. Mesela herkes üç teğmenle oynuyor. Şu anda mevcut hala hazırda bir tane e, dört yıldız kırmızıya kadar yükseltmiş olduğum Delphi var. Bir tane dört yıldız e, yükseltmiş olduğum Kan Boynuz Ejderhası var. Bir tane de Sir Charlie var. dört iki yıldıza kadar yükseltmiş oldum. Şimdi ben bunu bozacağım. E, bunun yerine e, bunu yapacağım. Bu yeni geldi. Şimdi bunun için yapacağım. Hem biraz değişiklik olsun. Hem de e, alt özelliği bakın, infaz ve hasar takviyesi var. Ama burada mesela patlama ve kalkan koruması var. Bizim hasara odaklı gitmemiz lazım. Şimdi biz bu karakterimizi e, buradan bozacağız. Tamam, bunu takımdan çıkaracağız zaten. Şu an takımda olmaması lazım. Neredeyiz biz? Tamam, şu an takımımızda değil. Teğmen'e gelelim. Bunu geri çekin diyelim. Evet, bu sayede şu anda burada vermiş olduğumuz her şeyi Sir Charlie'den alacağız arkadaşlar. Ve bu karakteri buradan bozacağız. Şimdi bozuyoruz. Ve bütün özelliklerimizi, verdiğimiz her şeyi geri almış olduk. Şimdi e, gelelim neyi karar verdiğimize, yükselteceğimize. Evet, yükselteceğimiz karakter bu da olabilir. Bakın burada e, vahşileşme patlama var. Burada da dehşet getiren e, hem infaz hem hasar var. En azından bunu bir yıldıza çıkartabiliriz. Hadi bunu yapalım. Bunu yükseltelim. Şimdi bunu yükseltmek için hızlı seviye atlama diyeceğiz. Ve bütün her şeyi aldık mı acaba oradan? Bir de onu kontrol edelim. Evet, şimdi bütün her şeyi aldık. Her şeyimizi olduğu gibi buna basacağız. Şimdi yükseltelim. seksen küsür seviyelere kadar gelmiş olması lazım.
Şuradan seriden basalım. Daha sonra e, diğer teğmenlere de göz atacağız. E, ekibi neye göre kurmalıyız? Şu anda maksimum yaptığımız zaman ve artışımızı yaptık. Yeni seviyeye açtık arkadaşlar. Şimdi tekrardan fulllemeye devam edelim. altmış seviyeye geldiği zaman bir daha şimdi yükselteceğiz. Hızlı bir şekilde. Aldıklarımızın hepsini buna basalım ki denge bozulmasın. Evet, yeni bir seviye daha aldık. Şimdi karakterimizi yükseltelim. Evet, şu anda yeni seviyede geldi. Evet, az kaldı. Şimdi birazdan yükselteceğiz. Şöyle seksen beş seviyeye getirdik. Şimdi diğerleriyle eşdeğer kusursuzlaştık, kusurlaştırmayı yapalım. Kusursuzlaştırmayı. Evet, şimdi kuvvetlendire geleceğiz arkadaşlar. Şimdi karakterimizin yıldızını yükselteceğiz. Biliyorsunuz standart beş yıldız olarak geliyor. Şimdi önce bundan bir tane var elimizde. Onaylıyoruz. Buradan istediğini veriyoruz. Buradan da istediğini veriyoruz. Ve şu anda bize bir yıldız olarak geldi. Şu an bunu yeni basmam için onun yerine mevcutta bulunandan elde etmem lazım. O da henüz olmadığı için şu anda yapamıyoruz. Şimdi geri yönelim. Kadromuzu geri kuralım. Bunu alıyoruz, bunu alıyoruz ve bunu alıyoruz. Evet, şu an teğmen kadromuz hazır arkadaşlar. Şimdi bunu e, şuradan seviye atlamaya devam edeceğiz. Arşive gelelim. Evet, şu an geliştirildi. Eğer elimde olmuş olsaydı şayet arkadaşlar şunu da yükseltirdim. Çok da güzel olurdu aslında ama nerede o? Yani şundan bir tane daha olsaydı elimde bunu da yükseltirdim ama ne yazık ki yok. Şu anda mevcutta olan bu. Şimdi bunu bir deneyelim bakalım.
Daha sonra tekrardan e, oynayışa geçeceğiz. O bir dakika. Hazine avı. Burada bir değişiklik var. Buranın görüntü efekti değişmiş. Yerler değişmiş daha doğrusu. altmış seviyede alevli ocak açılacak. Neyse biz şimdi şöyle ee, bir mücadele isteyelim ve şunu bir deneyelim. Karakterimizin bir özel gücünü görelim bakalım. Şimdi tek tek deneyeceğim. Vuracağım ki karışıklık olmasın. Önce bir Delphi ile vuralım. Şimdi bir tane bundan bırak. Heh, sağ tarafa da geçmişken hmm, gorilimiz şey yapıyor. Tıpçık tıpçık tıpçık. Göğüslerine vuruyor, ondan sonra saldırı yapıyor. Şimdi ortalama hasar zaten buradan gözüküyor. Bakın kan boynuzu ve Delphi hemen hemen kafa kafaya gidiyor. Talancı aralarında yüzde ellilik bir fark var. Şu an otomatiğe bıraktım. Sonuç olarak baktığımızda şu an Delphi hangisi özel skillini kullanırsa onlar üst, üst şeye geçiyor. Kan boynuz daha kuvvetli görünüyor. Daha sonra inceleyelim onu. Mesela vuruşuna göre. Bakalım vuruş, hani savaş bittiği zaman aralarındaki saldırı farkı ne olacak? Çünkü sonuçta ikisi de dört yıldız. Kan boynuzdan Delphi. Talancı tek yıldız. iki yıldız Sir Charlie'yi bozduk. Bunu yaptık. Şu anda iki katı hasar vuruyor bizim ee, dört yıldızlar bir yıldıza göre. Şimdi burayı aldıktan sonra bir geri dönelim. Evet, şu anda altmış level olmamıza az kalmış. Ona da bakacağız. Tekrardan teğmenlerimize geri dönüş yapalım. Şu anda mevcutta yapmış olduğumuz bu. Tabi bu e, kan boynuza göre ne kadar etkili o şey, Sir Charlie'ye doğru ne, göre ne kadar etkili olacağız ona bakacağız. Mesela burada e, S S R'da iyileştirme var. Mesela bu da iyi ama şeyi yok. Defans azaltıyor mesela. Artı kontrolü var ama şu çok iyi arkadaşlar. Hasar takviyesi yapıyor. Hasar takviyesi yapıyor olması onun çok fazla hasar çıkartacağı anlamına gelir. Mesela bunlar yaramaz. Zaten burada e, hasar azaltma ve hot diyor. Dönelim, patlama ve defans azaltma var yine karşımızda. Barbek. Zehir var. Bakın zehir hasarı her zaman iyidir arkadaşlar. Yani zehir hasarlı bir e, oynadığınız oyunda zehir hasarı veren her şey her zaman avantajlıdır. Çünkü ufak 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 canını emersiniz.
Hasar ve sersemletme var. Kışkırt var. İblis kurt da iyiymiş aslında. Bizim elimizde de iki tane iblis kurt var. Bunu da mesela bir yıldıza basabiliriz ama ben şu anda mevcut kullandığım iki tanesinden memnunum. Sadece bunu kuvvetlendirmek istiyorum. Onun için de benden ne istiyor? Bir tane bundan istiyor. Bir tane dört yıldız istiyor. Bir tane karakteri dört yıldıza basmam lazım ki onu o şey yapayım. Bak mesela bu da mesela şu anda bir tane iki yıldız istiyor. Bir tane karakteri kendisini iki yıldıza basmam lazım. Ama henüz search hali yok. Şimdilik kalsın tabii, o bizim için önemli değil. Ama teğmenler için stratejik olarak baktığımız durum bu. Ee, bu da sizin işinize yarayacaktır. Umarım işinize yarayacaktır. Ben elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte bulunun. Abone olun. Like atın. Yorum atın. Her türlü cevap veririm ben size. Görüşmek üzere.